Birinci soru. Aşağıda Türkiye'nin iki bin on dört yılına ait nüfus piramidi verilmiş. Bu tür soruda bak bu iki bin on dört mi, iki bin on beş mi veya tek mi çift mi, buna mutlaka dikkat etmen lazım. Ama bu iki bin on dördü verdi ya. Peki yıl olarak önemli mi? Hayır, ama tek yıl verdiğini bilmem lazım. iki ve üç yıl vermemiş. Hangisi doğru bir bilgidir? Yeni doğan kız bebek oranı erkeklerden fazladır. Yeni doğan dediği zaman direkt sıfır yaş grubuna bakıyoruz. sıfır dört yaş grubuna bakıyoruz. Mavi erkekleri gösteriyor, pembe kızları gösteriyor. Bakıyorum maviye, mavi dört, yüzde dördün üzerinde ama pembe yüzde dört civarında. O zaman mavi daha fazla, yani erkekler daha fazla. A'da ne demiş? Kızlar daha fazla demiş. Yanlış. Kim daha fazla? Erkekler daha fazla. elli elli dört arasındaki nüfus kırk kırk dört arasındaki nüfustan fazladır. Zaten yaştan bahsetmiş. Mutlaka bulurum diyeceksin. Niye? elli elli dört aha şurada vermiş. Şu kısım. Sadece maviye bakmayacaksın. Tabii pembeye de bakacaksın. Şu uzunluk. kırk kırk dört dediğine göre şu uzunluk hangisi daha fazla? kırk kırk dört daha fazla. Bu adam bize ne demiş? elli elli dört daha fazla demiş. Bu da yanlış. Kırsal nüfus, bir defa soruda herhangi kırsal veya kentsel diye bir şey yok. O yüzden de zaten okumama gerek yok. Genç nüfus oranı, genç dediği hangisi? sıfır on dört yaş. Olgun nüfus dediği on beş altmış dört yaş. Yaşlı nüfus dediği altmış beş yaşın üstü. Şimdi genç nüfus oranı, genç nüfus oranı yani şu üç sütun bir, iki, üç sütun şurası. Şöyle göstereyim. Şu üç sütunun olduğu yer. Yaşlıdan fazladır demiş. altmış beş yaşın üzerinden fazladır demiş. Şu kısımdan daha fazladır. Tabii ki daha fazla. Bu alt taraf bayağı bir geniş. Bu aynı zamanda doğumların fazla olduğunun bir göstergesi. O zaman D seçeneği doğru.
O zaman gelişmemiş diyebilir miyiz?
Yani gelişmemiş diyebiliriz ama şunu söyleyeyim. Şu alt tarafta tabanda daralma var. Bu o zaman gelişiyor artık. Mesela eğer şöyle olsaydı, tam bir üçgen biçiminde olsaydı o zaman hiç gelişmemiş olurdu. Peki nüfus yoğunluğu azalma eğilimindedir. Burada yanlış yazılmış, eğilimindedir olacak. Nüfus yoğunluğunun azalma eğilimindedir. Aslında hani tabanda bir daralma var, nüfus artışı hızı azalıyormuş gibi gözüküyor. O yüzden de burada nüfusun e, doğumların azaldığı falan söylenebilir. Ama burada tek bir yıl verilmiş. Tek bir yıl verildiği zaman nüfus artıyor mu, azalıyor mu onu tam olarak anlayamazsın. Birkaç yıl verilmiş olsa o zaman nüfus artıyor mu, azalıyor mu? Burada sadece doğumların hızı azalıyor. Doğumların hızının azalması nüfusun azaldığı anlamına gelmez. Bu nedenle doğru cevap ne oldu? D seçeneği oldu.
İkinci soru. Bir ülkenin nüfusunun yapısal özelliklerine bakılarak, bu yapısal özellik ne demek onu hemen söyleyeyim. Yaş, cinsiyet, eğitim durumu, nerede çalıştığı, yani bir kişi hakkında bilgi veren özellik. Mesela nüfus artış hızı yapısal bir özellik değildir. Nüfus yoğunluğu yapısal bir özellik değildir. Bunu şöyle düşün. Yusuf Kağan on sekiz yaşındadır. Bu onu, onun hakkında bilgi veriyor. Onun yapısal özelliğidir. Yusuf Kağan lise mezunudur. Bu onun eğitimi hakkında bilgi veriyor. Yani bir kişi hakkında bilgi verecek. Öyle e, aklında tutabilirsin. Nüfusun yapısal özelliklerine bakılarak o ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında çıkarımlarda bulunabilir. Evet, tabii ki. Buna göre Türkiye'nin gelişmişlik düzeyi hakkında fikir verir. Çalışan nüfusun sektörel dağılımı. Sektörel dağılımı kaça ayırıyoruz? beşe. Birinci sektör özellikle tarım, ormancılık, madencilik, balıkçılık gibi şeyler negatif. Bak sorularda daha çok neye bakın arkadaşlar? Birinci sektöre bakın. Birinci sektör fazlaysa bu gelişmemiştir. İkinci sektör sanayi sektörü. Üçüncü sektör hizmet sektörü. Dördüncü sektör bilişim sektörü. Ve beşinci sektör de beyaz yakalılar dediğimiz yöneticiler sektör. Peki hangisi fazlaysa gelişmiş olur? Bir numaraya bakın. Bir numara fazlaysa bu gelişmemiş, bir numara az ise bu gelişmiştir. Direkt bir numaradan, yani birinci sektörden bakarak gidebilirsiniz. Çalışan nüfusun sektörel dağılımına bakarak ben bunun gelişmiş mi gelişmemiş mi olduğunu anlayabilirim. Aritmetik nüfus yoğunluğu, nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen insan sayısıdır. Nüfus miktarı veya nüfus yoğunluğu gelişmişlik hakkında bilgi vermez. Çünkü neden? Nerede çokluk orada bereket olacak diye bir kural yok. Tamam mı? O yüzden de iki numara kesinlikle yok. Nüfusun eğitim durumu, tabii ki eğitim demek zaten gelişmişliğin öncüsü demek. Bir ülkede ne kadar çok okur yazar oranı fazlaysa veya üniversite mezunu fazlaysa bu ülke o kadar gelişmiş demektir. Bu nedenle bir ile üç bir yerin gelişmişliği hakkında bilgi verir. Bize fikir vereni sorduğu için doğru cevabımız E seçeneği. Padişah ikinci. Mahmut döneminde nüfus sayımlarından bahsedilmiş. Bu dönemlerde sadece erkek nüfus sayılmasından bahsediyor. Şimdi dünyada ilk nüfus sayımı İskandinav ülkeler dediğimiz İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkelerde yapılıyor. Ancak bunlar da modern bir nüfus sayımı aslında değil. Ee, Osmanlı tarihinde ise ilk nüfus sayımı bin sekiz yüz otuz bir yılında yapılıyor. ikinci. Mahmut zamanında yapılıyor. Şurayı göstereyim. İkinci Mahmut'tan sonra da Abdülmecit, Abdülaziz döneminde de nüfus sayımları yapılıyor. Yani bin sekiz yüz yetmiş dört yılına kadar nüfus sayımları yapılıyor. Bu tarihte falan karşına çıkabilir sorularda. Peki bin sekiz yüz yetmiş dörtten sonra neden nüfus sayımı yapılmıyor? Çünkü bin sekiz yüz yetmiş dörtten sonra savaşlar başlıyor. Balkan savaşları, işte Birinci Dünya Savaşı falan. Osmanlı döneminde artık bu yüzden de nüfus sayımı yapılmıyor.
Bu dönemde. Cumhuriyet döneminde de ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılıyor. Yani Osmanlı döneminde yapılan ilk nüfus sayımı bin sekiz yüz otuz bir yılında ikinci Mahmut döneminde yapılıyor. Ancak ikinci Mahmut da herkesi saymıyor. Sadece ve sadece kimi sayıyor? Erkekler saymış. Bunun nedeni iki tane. Bir, vergi verecekleri belirlemek. Bir de ülke sürekli savaşa giriyor. Savaşacak erkek nüfusu belirlemek. Yani iki tane ana nedenimiz var. Bunlardan bir tanesi e, vergi, ikincisi ise asker nüfusunu belirlemek. Peki bakalım hangisine bağlanabilir? Kurulacak yeni ordu için asker potansiyelini belirlemek. Evet, bir numara var. Vergi mükelleflerinin belirlenmesi. Evet, bu da var. Tabii bunu şöyle de sorabilir. Tarihte sorar bunu. Bu durum neye kanıttır? Demek ki bu zamanda kadınlardan vergi alınmıyor.
Hı hı.
Saray hizmetinde değerlendirilebilecek nüfusu tespit etmek. Yani sarayda çalışacak birkaç kişiyi belirlemek için herhalde ülkenin nüfusunu saymaya gerek yok. Evlilik çağında olan nüfusu tespit etmek. Aslında bu mantıklı gelebilir. Ama kadınları saymıyor.
Sadece erkekleri saymaz.
Kadınları saymış olsaydı bu tespit edilebilirdi. Bu da yok. Doğru cevabımız Adana. Türkiye'de çalışan nüfus içinde tarım sektörü oranı bin dokuz yüz seksen yılında yüzde ellilerde iken günümüzde yüzde on sekiz, yüzde on dokuza kadar düşmüş. Tarım sektörü neyin kanıtıydı? Birinci sektörde çalışanların kanıtıydı.
Gelişmemişlik.
Gelişmemişliğin kanıtıydı. O zaman bu neyin göstergesi? Tarım sektörü yüzde ellilerden yüzde yirmilere düşmüşse bu durum tarım dışı sektörlerin geliştiğine kanıt ve bu da Türkiye'nin gelişmekte olduğuna bir kanıttır. Peki bakalım bu durumun nedenlerinden biridir diye sormuş. Dış satımda tarım ürünleri payının azalması. Az önce şöyle bir şey söyledim. Dedim ki nerede çokluk orada bereket olacak diye bir kural yok. Yani çalışan sayısı fazla diye burada dış satımda daha fazla olacak diye bir anlam çıkamaz. Daha az kişi çalışır ama daha modern yöntemlerle çalışır ve üretimi artırır. Ki mesela Hollanda buna güzel bir örnektir. Çalışan sayısı az ama milli gelirinde tarımın payı çok büyük. Yani böyle bir cümle doğru bir cümle değil. Sulama olanaklarının artması. Şöyle baktığımız zaman sulama olanakları artmışsa insanlar tarımda daha fazla çalışır. Çünkü orada ürün elde edecek böylelikle. Yani sulama olanaklarının artması tarımda çalışan insanların azalmasına değil, aksine artırması lazımdı. Bu da yanlış oldu. Kırsal kesimde iş olanaklarının artması, bu da artırırdı.
Bunu arttırırdı.
Oysa biz azalmadan bahsetmişiz. Yetiştirilen tarım ürünün çeşidinin artması, bu da artırırdı, değil mi? Yani neden? Çünkü çeşit olursa ürün e, geliri artar. Bu da artırırdı. Oysa azalmadan bahsediyoruz. Ama kentleşme oranının artması, köyler boşaldı. Bütün insanlar nereye göç etti? Kentlere göç etti. Kentlere göç ettiği için de tarımda çalışacak insanlar ne oldu? Azaldı. Bu nedenle kentleşme oranının artması doğru cevabımız. Şöyle de diyebilirdi. Makineleşmenin artması da diyebilirdi. Çünkü makineleşme de insana olan ihtiyacı ne yapmıştır? Azaltmıştır. Evet, sorumuz şöyle. Aşağıda verilen yerlerin hangisinde yerleşme faaliyetleri diğerlerine göre daha yoğundur? Yani hangisinde nüfus daha fazladır? Bu soruyu bir defa e, harita bilmeyen arkadaşlar çözemez. Türkiye'yi bir dikdörtgen şeklinde kabul edelim. Şöyle bir dikdörtgen alalım. Şurası Türkiye olsun arkadaşlar. Arkadaşlar Taşeli Platosu Mersin'in hemen üst tarafında şurada bir yerde. Peki Taşeli Platosu nasıl bir araziydi? Yer şekilleri dağlık, engebeli ve karstik. Bu yüzden de e, burada verim az, topraklar verimsiz, yer şekilleri de zaten engebeli ama iklim elverişli olsa da işe yaramıyor. Burada nüfus azdır. Ergene Ovası, oo, bakalım Ergene Ovası, Ergene Ovası nerede? Edirne'nin olduğu yerde. Peki aslında bura ova olduğuna göre düz mü? Düz. Bir de Avrupa'ya giden yollar da burada. Peki burada nüfus nasıl? Fazla. Menteşe yöresi, Muğla Menteşe yöresi şurası e, aşağı yukarı e, haritalarda tekrar tekrar göstereceğim. Menteşe yöresinde de arazi dağlık, engebeli, e, ulaşım gelişmemiş, sanayi gelişmemiş, nüfus az. Ama iklimi güzel. İklimi güzel olmasına rağmen nüfusu az. Çizdik. Sakarya Ovası, Sakarya Ovası nerede? Hemen İstanbul'a gitmeden önce nüfusu fazla mı? Evet fazla. Ardahan Platosu, Ardahan Platosu, Erzurum, Kars, Ardahan Platosu. Zaten Türkiye'nin en yüksek yeri, e, bu en soğuk yeri. Burada da nüfus azdır. Nüfusu az olanları şöyle bir temizleyelim önce. Karşımıza iki tane yer çıktı. Ergene Ovası ve Sakarya Ovası diye. Tabii ki Sakarya Ovası sanayinin en fazla geliştiği yer, İstanbul'la bütünleşmiş. Çok çok sanayileşme var. Bu yüzden de Ergene Ovası'nda tarım yapılsa da nüfus daha çok nerede fazladır? Sakarya Ovası'nda nüfus fazladır. Altıncı soru diyor ki, Türkiye'de nüfusun dağılışı üzerinde e, çeşitli faktörler etkilidir demiş. Özellikle bu dağılışlarda iki tane ana etmen var. Bunlardan bir tanesi doğal etmenler, diğeri de beşeri etmenler. Şimdi soruda doğal etmenler dediğine göre benim aklıma hemen beşeri faktörler de gelmeli. Çünkü zaten e, ya doğaldır ya da beşeridir. Nokta nokta demiş. O halde şuraya e, ne diyelim? Bana neyi soruyor? Doğal etmeni soruyor. Doğru olur diye sorduğuna göre. Türkiye'de gelenek ve göreneklerin hop üzerini çizdik. Gelenek, görenek doğal bir etmen değil, beşeri bir faaliyettir.
Türkiye'de sanayi ve ticaret uzatmama gerek yok. Sanayi ve ticaret beşeri bir faaliyettir.
Ekonomi dışı.
Türkiye'de ekonomik yönden ekonomi nedir? Beşeri bir faaliyettir. Turizm çeşitliliği nedir? Türkiye'de tüm olduğunu gösterir. Turiz, turizmde yine nedir? Çeşitliliği göstermesi yine beşeri bir faaliyettir. Türkiye'deki toprak dağılışının farklılık göstermesi. Buradaki ana cümlemiz ne? Toprak. Toprak nedir? Doğal bir olaydır. İnsanla alakalı değil. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği. Evet, Türkiye'de nüfus ve nüfusun dağılışıyla ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Yine nüfusun dağılışıyla ilgili bir soru. Doğu Anadolu'da kar yağışı ve donlu gün sayısının fazla olması nüfusun az olmasına yol açmıştır. İklimden bahsetmiş. Doğu Anadolu'da zaten nüfusun az olmasının iki önemli nedeni var. Biri yer şekilleridir, bir de iklimdir. Ana yollara sapa kalan yörelerde ulaşım sorunundan dolayı nüfus azdır. Mesela Yıldız Dağları buna bir örnek, Hakkari buna bir örnek, ondan sonra Menteşe yöresi buna bir örnek. Gerçekten de ana yollardan uzak yerlerde nüfuslanma azdır. Tarıma elverişli, verimli düz arazilerde nüfuslanma fazladır. Çukurova buna bir örnektir. Gediz Ovası, Büyük Menderes, Küçük Menderes. O halde doğru cevabımız ne oldu? Hepsi de doğrudur. Çünkü niye? Verilenlerin içerisinde bize neyi sormuş? Doğru olanı sormuş. Yerleşme tipinden bahsetmiş. Dağınık yerleşme. Unutma. Yani hemen şunu söyleyeyim. Su fazla. Ancak yer şekilleri engebeli ise, yani dağılıksa burada nasıl bir yerleşme olur? Dağınık yerleşme. Ya dağınık yerleşme dediği zaman aklına neresi gelecek? Karadeniz gelecek. Ama su az, arazi de düzse insanlar nerede toplanacak? Suyun başında toplanacak ve bu yüzden de toplu yerleşme. Özellikle İç Anadolu, Güneydoğu'da toplu yerleşme. Dağınık yerleşmeden bahsettiğine göre neresi aklıma gelecekti? Karadeniz aklıma gelecekti. Rize Karadeniz'de, Artvin Karadeniz'de. O halde burada dağınık yerleşme. Bursa, Diyarbakır. Burada çok fazla yağış yok. İnsanlar akarsu boylarında veya su olan yerlerde toplanacak. Bunlar da toplu yerleşme. Şu da dağınık yerleşme. Bize neyi sormuş? Dağınığı sormuş. Doğru cevap Adana. Evet. Özellikleri verilen yerleşme türü aşağıdakilerden hangisinde görülmekte? Devamlı köy altı yerleşmelerinden biridir. Tamam.
Devamlı köy altı yerleşimleri mi?
Devamlı köy altı yerleşmeleri, yani insanlar sürekli orada kalacak. Mevsimden mevsime değişmeyecek. Bunlardan mesela mezra, mesela mahalle, mesela divan, tamam mı? Mesela çiftlik. Ama yayla devamlı değil, geçici. Oba geçici. Ondan sonra mesela dam, dalyan, ağıl, kom, bunlar da geçici. Devamlı köyaltı yerleşmelerinden biridir.
Birbirinden uzakta kurulmuş mahalleler. Tamam. Aha şurayı hemen yakaladım. Birbirinden uzaktan kurulmuşsa toplu yerleşme mi, dağınık yerleşme mi? Dağınık yerleşme. E, dağınık yerleşme dediği o zaman neresi aklıma geldi? Karadeniz. Mahallelerin oluşumunda akrabalık bağları etkili olmuştur. Bunlar o kadar da önemli değil. Aslında tanımı verilen birbirinden uzakta kurulmuş bir mahallenin bir muhtarlık altında toplanmasına biz divan diyoruz. Bunun adı neymiş? Divan. Divan nerede görülür daha çok? Batı Karadeniz'de. Zonguldak, Kastamonu, Bolu civarında. Yani aha şu iki numaranın olduğu yerde görülür. Az önce hani bir Menteşe sorusu falan vardı ya, onu da burada göstereyim. Şurası Mente şey, burası Taşeli Platosu. Burası Teke Platosu. Şurası Menteşe yöresi. Bura Yıldız Dağları. Şurası Hakkari. Buralarda nüfus az. Nüfusun az olduğu bir de Tuz Gölü çevresi var. Neyse sorumuza geri dönelim. Bize ne demiş? Ee, köy altı yerleşmesini sormuş. Divandan bahsettik. İki numaranın olduğunu söyledik. Doğru cevabımız B seçeneği. Benzer soru arkadaşlar. Aynısı çıkmış. Tuhaftır. İkinci e, Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz bir yılında yapılan e, bir nüfus sayımından bahsetmiş. Aynı zamanda Abdülmecit döneminde de nüfus sayımı yapılmış. Hmm, ve sayımların ortak özelliğidir diye sorulmuş. Arkadaşlar ister Abdülmecit ister e, ikinci. Mahmut döneminde olsun nüfus sayımlarında tamamen e, erkek nüfus sayılmıştır. Bakalım ortak özelliği toplam nüfusu tespit etmek, oysa kadın nüfusu sayılmamıştı. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımını bulma diye bir dert yoktu. Kadın nüfusun dahil edilmemesi, evet bu ikisinde de ortak bir özellik. Çünkü neden dolayı sayıyorlardı? Çünkü askere gidecek nüfusu sayıyorlardı. Düzenli ve planlı nüfus sayımları olması, hayır. Nüfusu ikametgah ettiği adrese göre, bu bir defa ikametgah ettiği adrese göre yapılan nüfus sayımı iki bin yedide gündeme geldi. Adrese dayalı sayım sistemi. Yani bu bin dokuz yüz ellilerde bile yapılan bir olay değil. Bu nedenle doğru cevap C seçeneği. Sorumuz şöyle. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanından önceki e, zamanda nüfus sayımlarının yapılış amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sormuş arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Bu dönemde özellikle ne diye yapılmıştı? Asker nüfusunu belirlemek için yapılmıştı. Bu var mı? Var. Bir de vergi verecek kişileri belirlemek için nüfus sayımı yapılmış.
Artı bir de bunlara herkese değil, bu kişilere Osmanlı vatandaşı olduğuna dair birer belge verilmiştir. Osmanlı tezkeresi falan da deniliyor buna. Tarihçiler gerçi bunu daha iyi bilir. bin sekiz yüz altmışlı yıllardaki nüfus sayımıyla bu belge verilmeye başlanıyor. Ancak bin dokuz yüz yirmi yedi yılından sonra yapılan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki sayımlarda bu herkese veriliyor. Osmanlı döneminde yapılan e, bu nüfus sayımlarında nüfus belgesi herkese verilmiyor. Belirli kişilere veriliyor. Yani bu da var. E, özellikle belirteyim. Çalışan nüfusun ekonomik sektörlere göre dağılışı. Arkadaşlar bu e, zaten o zaman sektörel dağılım diye bir şey yok doğru dürüst. İnsanlar daha çok tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor. Bu nedenle hangisi yer almamıştır diye sormuş. Doğru cevabımız Bursa. Türkiye'de yerleşmeler sürekliliğe göre devamlı ve geçici kır yerleşmeleri olarak sınıflandırılır. Geçici kır yerleşmeleri bir arada verilmiştir diye sorulmuş. Divan, divan sürekli yerleşme. Nerede vardı? Batı Karadeniz'de vardı. Oba, Diriliş Ertuğrul dizisinden de aklına gelebilir. Böyle çadırlarda insanlar göçebe yaşıyor ya. O zaman bu devamlı değil, geçicidir. Kom, hayvanları koy, koyduğumuz kapalı üstü kapalı yerler. Ağıl geçici.
Geçici mi?
Çünkü bunlar yazın dışarıda oluyor hayvanlar, kışın içeride oluyor. Ağıl da etrafı çitlerle çevrili, özellikle yazın küçükbaş hayvanların koyulduğu yer. Bu yüzden de bu da geçici. Gerçi burada divan dedi ya, soruyu zaten bunu eledi. Hepsi geçici olacak. Ağıl, az önce söyledik, etrafı çitlerle çevrili. Mahalle geçici değil, süreklidir. O zaman mezra süreklidir.
Mezralı su.
E de gitti. Kom geçicidir. Oba geçicidir. Ağıl, bu da geçici yazın özellikle. Yayla, bu da yaz aylarında kullanılıyor. Kışın yaylacılık diye bir şey olmaz. Bize geçiciler sormuş. Mahalle sürekli. Ağıl, kom, oba geçici. Mezra sürekli. Dam, Ege bölgesinde hayvan yetiştirme çiftliği geçici. Kom geçici. Divan sürekli.
Çift.
Aşağıdaki Türkiye haritasına bazı yöreler verilmiş. Nüfus ve yerleşmelerin yoğun olmasının nedeni aşağıda hangisi, aşağıdakilerden hangisi olamaz? Peki burası nere? Bak şura Çukurova. Verimli tarım alanı var. Şurası İzmir çevresi. Verimli tarım alanı var. Şurası Samsun. Çarşamba, şurada Bafra, burada Çarşamba, delta ovaları var. Yani verimli ovalar. Ilıman iklim deniz kıyısında olduğuna göre dördü de ılıman iklimde. Su kaynakları zaten delta ovası akarsu ağızlarında oluşuyor. Delta ovaları verimlidir. Yer şekilleri elverişlidir çünkü bunların hepsi birer ova.
Ancak yağış rejimi düzenli değil. Neden? Çünkü şu kısımda Akdeniz iklimi var. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kuraktır. Kışlar ise ılık ve yağışlıdır. Yani iklim e, çeşitliliği veya yağış rejimi düzensizdir. Ama Karadeniz'de yağış rejimi düzenli. Bunların ortak özelliği yağışın düzenli olması değildir. on dördüncü soru. Türkiye'de nüfus yoğunluğu az olan bazı yöreler verilmiş. Az olmasının temel nedeni nedir? Taşeli Platosu. Neresiydi bu Taşeli Platosu? Mersin'in üst tarafıydı.
Dağlık mıydı?
Karstik arazi, dağlık arazi, engebeli arazi. O zaman burada nüfus az. Şu gitti yer şeklerinden dolayı. Menteşe dağlık bölgesi. Yine yer şekillerinin engebeli.
Neredeydi?
Menteşe Muğla. Yani şöyle Türkiye'nin şu kısmında olan yer.
Tamam. Taşeli.
Menteşe Muğla. Evet, ne demiş? O zaman temel neden nedir? Yer şekillerinin elverişli olmaması, yer şekillerinin özellikleri. Doğru cevap B seçeneği. Kentleşme hızı ekonomik faaliyetlerin geliştiği yerlerde az gelişen yerlere göre daha hızlıdır. Tabii ki gelişmiş yerlerde kentleşme fazladır. Çatalca Kocaeli dediği yer neresi? İstanbul. İstanbul'da kentleşme fazla. Ergene dediği yer Edirne. Edirne'de sanayileşme o kadar fazla değil. Taşeli Platosu, bir defa Taşeli Platosu berbat bir yerde. Karstik araziydi. Neresiydi? Mersin'in üst tarafıydı. Çukurova, Çukurova dediği yer de Adana. Hangisinde kentleşme hızı diğerlerine göre daha azdır? İstanbul'da kentleşme çok fazla. Adana'da kentleşme çok fazla. Ancak Taşeli ile Ergene'de, Edirne'de sanayileşme yeterli derecede olmadığı için o kadar da fazla bir kentleşme yok. Doğru cevabımız ne olacak? iki ve üç olacak. Yani D seçeneği. Türkiye'de nüfusun ülke geneline düzensiz dağılışında etkili olan beşeri faktörlerdendir. Tamam, hemen bakalım. Yeryüzü şekilleri beşeri değil. Bu nasıl bir yapı?
Doğa.
Doğal yapı. Turizm beşeri, sanayi beşeri, iklim doğaldır. O yüzden bir ve dört doğal olduğuna göre beşeri sormuş. Beşeri sorduğuna göre iki ve üç, yani doğru cevap C seçeneği.